Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Ford Fiesta aracımıza pasta cila uygulaması atıyoruz. Pasta cilamızın markası Betar marka pasta. Ee, biz aracın geneline uyguladık pasta cilayı, lakin bazı yerlerimizde yine çizikler mevcut. Ee, şöyle göstereyim çiziğimizi. Şimdi e, Furkan bize, Oto Ekspertiz Doktor Furkan,
Merhaba arkadaşlar. Evet. Bizim biz bileğimize güvendiğimiz için makine kullanmıyoruz.
boya boya doktoru. Evet. Ne, ne laj makinesi?
Burayı çek, burayı. Yaklaş.
Adamın bileği polisaj makinesi gibi baksana.
Komando bileği oğlum bu. Kolay mı?
Evet arkadaşlar, bu gözüken boyanın alınması ya da boyanın gitmesi değil, pastanın kendi üzerindeki, nasıl desem, bu öyle diyeyim, bu aracı yıkayınca geçiyor. Güzelce silmek gerekiyor.
Biram nerede yeğenim? Geçti lan.
Şurada var bak biraz daha. Silince çıkıyor bak, gördün mü?
Yakınlaştıralım.
Biraz daha sıkmamız lazım ya.
Sana versene biraz, ben yapayım. Bileğin yorulmuştur. Şura şura şura.
Şuradan aşağıya şöyle var. Ben şurada bir yerde gördüm bak.
Çiziğimize sabotaj makinemiz çalışıyor.
<laughs> Yok kabotaj amına koyayım.
Ne ta neydi?
<laughs> Polisaj amına
Ha,
Sabotaj var.
koyayım.
polisaj makinemiz çalışıyor. Böyle
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
ne bayramı bugün?
Kabotaj bayramı.
Sabotaj bayramı. <laughs>
Yanlış söyledim, kusura bakmayın arkadaşlar. Maşallah baban da mı sabotaj makinesi değil?
Şuraya sıksana.
Gerçeği neydi oğlum? Yine o. Ha, polisaj.
Polisaj.
Ha, polis.
Pasta polişten aklına gel.
Polis aş. Polis anonim şirketi. Polisaj mı polisaş mı?
Saj.
Saj.
J ile.
J.
Geri kalan diğeri neredeydi?
Jan, jandarmanın J'si. Evet arkadaşlar, deminki
Ha?
Diğeri neredeydi?
çiziğimizi uyguluyoruz.
Bilmiyorum.
Bakalım ne kadar etkili göreceğiz. Hani videonun başında bu çiziği size göstermiştim. Evet.
Bu biraz derin olduğu için geçmeyebilir.
Evet, ben orayı refüje taktırdım ya.
Şu da geçmeyebilir.
O kadar önemli değil.
Burada maç bir yer zaten, bir şey olmaz. Boyatsan da şey olmaz.
Yok bu dolmaz. Bu tırnak girer buraya.
O zaten şey ek.
Lan ona gerek yoktu bile ya.
O ek yalnız kardeşim.
Hangisi ek?
O ek.
Bu mu?
Evet.
Ha, o yüzden şey krem doldu.
Onu hiç ellemeseydik.
Boyayla çıkar.
Evet, sıkıntı yok kardeşim. O geçer. Aracımızın başka bölgelerinde lokal lokal çizikler mevcut. Şimdi diğer yerlere gideceğiz.
Göster hadi sen.
Doktor Furkan geziyor arabanın etrafını, çizikleri tespit ediyor.
Ben etmeyeceğim oğlum, sen bak da sen biliyorsun arabanın nerelerine çizik olduğunu.
Aracın şöyle bir gezdiğimizde bakıyorum.
Bunlar ne?
Nedir onun?
Çam mı?
Çam izi onlar.
Çam izi onlar.
Asetondan sonra izi kaldı.
Arkadaşlar bu arada çam izlerini asetonla geçirebilirsiniz ama asetonla geçirdikten sonra kamerayı
Kamerayı yanlış yere tutuyorsun. Bu iyi oldu işte. Çevir hocam artık. Espri geçti. Şurası var. Nerede ilaç?
Yerde.
Oğlum yoruldun mu?
Oğlum olmadı orası, moralim bozuldu ya.
Ha buraya
Yapıp da
asetonla
başka yere gerek yok zaten.
güzel olduğunu göremeyince üzüldüm.
Burası olmaz zaten, boya kalkmış.
geçtiğimiz yerlerde bakın şöyle e, boyanın izleri mevcut. Şuralara da Doktor Furkan atar mısın?
Hemen hayatım.
Bakalım çam sakızını giderdiğimiz asetonun aldığı boyayı bu marka pasta cilamız geçirecek mi? Birazdan göreceğiz.
Pastacılığımız çok kaliteli değil.
Evet, çok kaliteli değil. Markasını zaten belirttik.
Biraz kalıyor izi ya.
Şimdi yıkayınca o dolar iyice.
Sildim ıslak mendille de. Ama ilk zamanki gibi değil. Bura güzel oldu ya, çamurlu.
Akşam Nan, Nan bir litre etil alacak oğlum.
Çamurlu çok güzel oldu. Ora çok belli oluyor.
Ne alacağım?
Bir litre etil alacak.
Niyetli.
İçmek için. Geçti lan.
Bazısı çok güzel geçiyor.
Bu arada arkadaşlar diğer aracın yansıması şu çizik değil.
Harbi güzel oldu ha. Burada da var. Ya sen bu arabayla nereye girdin?
Anne, benim kız arkadaşım nerede?
Al.
Şunu tut, tut lan çırak. Bırak telefonu.
Lan elime bulaştırdın ya. Getir şu bezi getir.
Ee?
Böyle diğer aracın yansıması sizi yanıltmasın arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bütün aracımızı pasta cila... Cilası var mı?
İkisi bir bu.
İkisi bir mi? Ha, doğru söylüyorum o zaman.
Hmm. Başka?
Şimdi şuralarda bizim şu şunu aseton izi.
Pastacıyla onları.
Bakalım pasta cilamız geçecek mi aseton izini?
Getir ilacı. Burak.
İlacı getir. Bırak şu telefonu ya.
Kes.
Video çekiyoruz.
Neresi?
Şuraya sık bakayım. Şuraya şöyle komple. Yuvarlak yap, yuvarlak. Salla şunu.
Tamam.
Hiç ketçap sıkmadın mı? Çamlıca'da.
Sen ketçap sıkar gibi pasta cila çekersen eyvah hocam.
Tut.
Evet, belki de arabanın içinden geçiyoruz şu an arkadaşlar ama.
Hocam mantığı daire çizerek yapmaktır. Ben daha önce doksan dört model Opel Astra'ya yaptım. Ee, BİM'den altı liraya almıştım iki bin on ikide. Sonra işte sarı süngerle yaptım. Arabanın hepsi bittiğinde sünger kırmızıydı.
Sünger kırmızı oldu.
Arabanın rengi de kırmızıydı. Ee, üç yıkama sonra falan eski soluk rengine döndü. O yüzden pasta cila alacaksanız BİM'den almayın. altı liraya hiç almayın. Bir araba yıkamaya gitsen iki lira su, iki lira köpük, zaten dört lira, altı liraya pasta cila olmaz.
Evet. Dışarıda dört yüz liraya yapıyorlar.
Siktir edin yani. Bırakın dağınık kalsın daha iyi.
Şu varsa tamponda falan çam şeyini bırak, asetonu.
Bak şuralarda boyanın e, kazınma izleri var.
O çam sakın.
Asetonun izlerini çıkarmıyor.
Aseton izleri çıktı mı? Şu an aracı yıkamadan belli olmaz da.
Bilmiyorum ki bak.
Bu çıkmamış.
Çıkma.
Arkadaşlar çıkmamış. Aseton izlerini çıkartmıyor.
Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar başaramadık.
Neyi başaramadım.
Başaramadım.
Şuralarda var.
Siz zaten bunu nasıl, hangi kafayla kazıdınız bunu? Getir ilacı. Nerede? Dök. Buraya dök.
Hiç ketçap sıkmadın mı?
Yanaştır iyice, değdir arabayı.
Oğlum bir yandan kameraya bakıyorum.
Tamam. İki işi bir yapacaksın oğlum.
Bu arada arkadaşlar w w w nokta ertan haber nokta com aşağıya linkini vereceğim.
Bunun da boya gitmiş.
Ee, web sitemi ziyaret ederek en güncel haberlere say-, sayfamdan ulaşabilirsiniz. Enteresan ve doğru tarafsız haber. Doğru tarafsız haberin adresi ertan haber nokta com.
Şuraya sık bak. Şunu götürür işte de bunu götürmüyor. Bu boya gitmiş. Şuraya sık az bir şey.
Evet, nereye?
Ne yapıyorsunuz oğlum bana?
Video çekiyoruz oğlum. Buraya mı?
Şuraya lan şuraya. Kör Kamil.
Ne bu- bunu görmüyorsun da bunu mu görüyorsun amına koyayım?
Buna olmuyor olmuyor. Tamam bırak. Amına süt mü içiyorsun?
İnşallah tampon elimizde kalmaz.
Kardeşim ben önden sipariş verdim Otokoç'a tamponu.
<laughs> Zaten senin için hazır beş tane var amına koyayım orada. Arkayla tam. Bak işte şunlardan bahsediyorum. Şunlara, şunlara yapılır. Git dök abi kutsala.
Bakalım şu.
Başka nerede lan? Yansımadan gözükmüyor.
Şu şu.
O şey değil, çizik değil lan.
Nasıl değil ya?
O değil lan, elinle geçiyor bak sen.
Hani? Bak.
Dur.
Tamam yeter. Oha.
Ben bu telefondaki video sistemin dört K'ya almıştım ama bin seksen pikselde çekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Umarım nettir video.
<laughs> Allah'ım yarabbim sil şunu amına koyayım.
Hesap makinesiyle mi çekiyor onu amına?
Niye sileyim kardeşim? İnsanlar faydalansın, görsünler, ucuz pastacılığı almasınlar ya da ucuz pastacılığa etkili mi değil mi onu görsünler diye biz burada video paylaşıyoruz.
Dişini tırnağına takıp pasta yapıyorsun doğru.
Bu videoya bu videoya otuz bin tane yorum, elli bin tane beğeni
Evet, dolu izlerimizi de görüyoruz.
Beğeni.
gelirse bir sonraki videoda
Arabayı yakacağız arkadaşlar bir dahaki videoda.
Arabayı yakacağız amına.
arabayı yakacağız, evet.
Çünkü gelen beğeniden o YouTube'dan alacağımız parayla yeni bir Fiesta alabiliriz.
Hadi varsa bu tarafta da söyle.
Efendim.
Siz atın.
Henüz kalmadı.
Bu ne?
Şu an başka yok. Aa bak bak. Bak bak bak.
Aa, bunları buraya kim koymuş?
Bak şuralarda.
Tamam. Çok sıktın yani.
Oğlum, başka zaman yetim arabası mı malzemeden çalma diyorsun. Şimdi ne diyorsun anlamadım ki.
Oraya bir yap da ben buraya tekrar kameraya çevireceğim.
Bunun oluru budur.
Arkadaşlar diğer çiziye bakalım. Geçmiş mi geçmemiş mi? Evet. Şöyle ben göstereyim size. Yani çok az kalmış ama yine de etkili yani. E, çiziğin içini boyayla dolduruyor ancak çiziği tamamen yok etmiyor. E zaten çiziklerin olduğu zaman pastacıların da pek bir etkisi olmuyor. Bunu da biliyoruz hepimiz. Bunu da altyazı olarak geçeyim.
Şurayı mı diyorsun?
Evet.
Kapıyı açıp da mı yapsak, o sanki içeriye doğru devam ediyor bak bunlar.
Hayır hayır. Direkt böyle. Tamam.
Evet arkadaşlar. Pastacılığa uygulamamız devam etmekte.
Onların boyası kalkmış, onlar olmaz.
Boyanın içini doldurup doldurmadığı önemli bizim için.
Tırnak giren çizikleri zaten pasta cila almaz. Makine olmadığı için biz tırnak girmese bile hafif derin olanları bile alamıyoruz. Makine yok.
Sen bir YouTube kanalı aç kanka. Bu kadar bilgi sana fazla geliyor.
Dayısı sanayici amına koyayım. Ne bekliyorsun? <laughs> Dayısını bir götürseydin anasını bir sikseydi araba.
Tövbe estağfurullah. Dayısı izleyecek bu videoyu.
Atma oğlum atma.
Tamam hocam bu kadar.
Kes burayı.
Kesmeyeceğim. Direkt paylaşacağım. Kesme mesme yok arkadaşlar. Photoshop yok.
Photoshop.
Tamam hadi arabayı basınç suyla yıkayalım ya. Böyle olmaz.
Saat altı yedide çıkarız buradan. O zaman bütün her şeyi alalım, ona göre direkt gideriz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Siz eşya alacaksınız mı yanınıza?